Konuşarak oynamam lazım. Konuşarak oynamam lazım. Kask lazım. Lazeri alalım. Lazeri buna takalım. Honey, honey, honey. Üç yelek de geldi. Tamam. Gideyim. Şeye gideyim. Araca gideyim. Gidebiliriz. Ses nereden geldi? Bu yakından mı ses gelmişti? Hı. Güzel öldü bu arada. <laughs> Çok tatlı öldü. <laughs> Elinize sağlık. Biraz hazırlıksız yakalanmış olabilirsiniz. Valla biz her zaman öyle ölüyoruz. Ne yapalım? Biz de alıştık artık. Neymiş? Bunlar burada bekliyordur bu arada hala. Bunlar başka mı acaba? Demek ki başkaymış. Ses var şurada. Aa hayır. Hareket et, hareket et, hareket edemedim. Adamlar, adamlar öyle. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece dimdik duruyorlar.
Yerim çok kötü. Ben buradan çıkmam lazım. Ya of ya, of ya, of ya. Yok ya, benden hiç çıkmaya da. Ne atıyor? Bunda kili hala gelmedi.
Alt katta bot var. Şimdilik buna geçeceğim. Şurada bir yerlerde biri var sanki ama. Şimdi sen eksiktin. Nereye sıktı? Ve başka? Ben hiç başka silahla uğraşmayacağım bu arada. Uf, botlara bak, her yer kaynıyor. Adamların hepsi karambole gitti de. Niye biliyor musun? Ben beş parmağa alışayım diye öyle oldu bence. O kız garibandır, yazıktır. Beş parmağa alışsın. Biz ölelim. Sevinsin falan. Öyle bence. Sizce nerededir? Ölünce mi göreceğim yerimi? Şurada birisi yatıyor sandım. Şurada yerde. Ona odaklanırken. Ama gözüküyorsun. Çıkmıyordu oradan. AVM mi lan o, ne var? Korkuyorum şu an.
<laughs> Ne yapıyor ki anlamadım ki. Öf, UMP mi o? Tamam ya. Ben gidiyorum. Ben kendi patlatacağım. Haydi hoşça kal. Sen sevin, mutlu ol. <laughs> Oyun kendimi patlatmamı istemiyor gibi sanki. Kaldırdı mı? <laughs> Cam falan basalım. Ne yapacağız böyle? Gazı mı bekleyelim? Aa öldü. <laughs> Hastane mi ne? Hastaneden mi gelmiş? Ne olmuş? Ne yazıyordu onun için?